Biz 5 yıldan beri eski bir kooperatifiz. Şehir merkezinde 600 üyemiz var binaların altında, hepsi de mağdur. Biz onların yer yapmak için TOKİ ile arsa aldık, ihale usulüyle, açık arttırımıyla. Biz 981 milyona yeni arsayı aldık. İnşallah bu ay içerisinde inşaatına başlayacağız. Şehir merkezini boşaltacağız Allah'ın izniyle. Bu insanlar zaten bina altlarında hepsi mağdur. Biz bunları yeni yerlerine tapusunu bile vermek kaydıyla hepsi kendi yerlerine geçecekler. Giden buradaki mesela bu semtteki galericiler, bunlar vakıf malıydı. Onun vakıfta ismi olan onlar zaten geçti yeni yerlerine. Ama şu anda 600 tane üyemiz var resmi kayıtlı, bizde hepsi kayıtlıdır. Bunların da hepsi şehir merkezine dağılmış. Herkes bir uçta, herkes bir binanın altında işlerini yapıyorlar ama hepsi de mağdur. Çünkü artık şehir merkezi boşalması lazım. Biz de onu Allah'ın izniyle arsamızı aldık. Bütün üyelerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yani en kısa zamanda zaten biz başlayacağız bu ay içerisinde. İhaleyi biz yeni aldık. Ayın 9'unda aldık. Bu ayın 9'unda. Bir sorun kalmayacak Allah'ın izniyle.